Merhaba, ben artık YouTube'a yeniden dönüyorum. BAPE Sakura kanalından artık Hot Wheels paylaşacağım. Benim koleksiyonum büyük oldu ve koleksiyonumu paylaşacağım. Bugün size her bölümde iki tane mini GT değil de bir tane Hot Wheels ya da mini GT tanıtacağım arabalarımdan. Bu sefer iki tane mini GT seçtim. Biri Bugatti EB110, diğeri de BMW 3.0 CSL. Şimdi BMW ile başlayalım. BMW'nin üstünde 50 numaralı bir desen yazılmış ve arkasında spoilerı var. Ön farları detaylı ve önünde bir havalandırma gibi bir yer var. Sonra arkasında BMW logosu var. Lastikleri kauçuk. Altı da böyle olmuş. Ben bu modeli çok seviyorum. Bu ise Bugatti EB110. Motoru burada gözüküyor. Dikiz aynaları yapılmış. Lastikleri kauçuk yine. Spoilerı var. Öndeki farları güzel. İçine çökük ama alt detayları kötü. Altını boş yapmışlar. O yüzden sevmiyorum. Bugünlük bu kadardı. Böyle videolar atmaya devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.